Ebedi Gençliğin Gölgesi. Genç Dorian Gray, Basil Hallward'ın stüdyosunda kendisinin bitmek üzere olan portresine hayranlıkla bakıyordu. Fırça darbeleri, onun kusursuz gençliğini ve masumiyetini yakalamıştı. Bir an için zamanın durmasını, bu güzelliğin ebediyen kalmasını diledi. Basil, eserini tamamlamanın gururuyla gülümsedi. "Bu, benim en iyi eserim," dedi. "Senin ruhunun bir yansıması." Ama Dorian, kendi yansımasında daha derin bir şey görmeye başlamıştı. Geçiciliğin gölgesini. O sırada, Lord Henry Wotton içeri süzüldü, her zamanki gibi alaycı bir gülümsemeyle. "Ah sevgili Basil," dedi, "yine bir ruhu tuvale hapsetmişsin. Ama gençliğin ve güzelliğin değeri ancak kaybolmaya yüz tuttuğunda anlaşılır, değil mi?" Lord Henry'nin sözleri, Dorian'ın zihnine zehirli bir tohum gibi ekildi. Gençliğin ve güzelliğin geçiciliği üzerine düşünceler onu huzursuz etmeye başladı. Portreye baktıkça kendi geleceğinin bir hayaletiyle yüzleştiğini hissetti. Lord Henry, Dorian'ın kulağına fısıldadı. "Hayatın tek amacı kendini gerçekleştirmektir. Her arzunu yaşa, her deneyimi tat. Pişmanlık, yaşlılığın lanetidir." Bu sözler, Dorian'ın içindeki bilinmeyen bir kapıyı araladı. Basil bu değişimi fark etti. Dorian'ın gözlerindeki o masum ışıltı, yerini daha karanlık, daha karmaşık bir ifadeye bırakıyordu. Sanatçının ruhu, eserinin kaderi için endişelenmeye başladı. Dorian, Lord Henry'nin etkisiyle Londra'nın parlak ama tehlikeli sosyetesine daldı. Her gece yeni bir macera, her gün yeni bir felsefe. Ama her kahkahada bir yankı duyuyordu. Kendi ruhunun sessiz çığlığını. Portre, stüdyonun loş bir köşesinde, gözlerden uzak bir yerde duruyordu. Dorian, ara sıra onu ziyaret eder, tuvaldeki değişimi sessizce izlerdi. Her çizgi, her gölge, onun yaşadığı hayatın bir sırrını fısıldıyordu. Basil bir gün Dorian'ı görmeye geldi. "Sana ne oldu sevgili dostum?" diye sordu, sesinde derin bir kederle. "O eski masumiyetin nerede?" Dorian gülümsedi ama bu gülümseme, Basil'in hatırladığı gibi değildi. Zaman akıp gitti, mevsimler değişti. Dorian'ın dış görünüşü hiç yaşlanmadı. Ama iç dünyası, portresindeki her fırça darbesiyle daha da karmaşıklaştı. Bu hikaye, güzelliğin ve ruhun derinliklerine inen bir yolculuğun sadece başlangıcıydı.